Herkese merhaba. Bugün size benimle ilgili 20 tane gerçeği söyleyeceğim. Başlayalım. Hiç domates yemedim. Çilekli, böğürtlenli, kirazlı tarzındaki kırmızı dondurmalardan nefret ederim. Küçükken banyoda köpük yemek en büyük favorim. Soğan ve sarımsağa bayılırım. Geçen sene havuza atlayayım derken ayağım ızgaraya girdi ve ayağıma dikiş atıldı. Doktora gidince küçükken iğne yapılmasından değil stetoskopla muayene edilmekten korkardım. Doğduğumda sarılık geçirmiştim ve çok çirkindim. Yazlıktayken bir gün camın şu tarafında arı vardı. Ablam şu taraftan arıya vuruyordu ve arıyla oynuyordu hani. Ben de bu taraftan oynamak istedim ve parmağımı arıya bastım, arı da beni soktu. Bir ablam ve bir de erkek kardeşim var benim boyumda. Bir kere İpek'le oyuncak bebek yüzünden kavga ettik. Bayağı ciddi bir kavgaydı. Anneler de işe karışmıştı. 2 yıl bale eğitimi aldım. Kapalı kaydıraklara falan binmekten korkuyorum çünkü klostrofobi <laughs> yani kapalı alan korkum var. Bir kere bir dizide figüran olarak oynamıştım. 5 yaşındayken annem beni kreşe yazdırmak istemişti ve böyle çok güzel böyle boncuklu boncuklu bir kot etek vardı. Anneme onu alırsa kreşe gidebileceğimi söylemiştim. Annem almıştı ve bir gün gitmiştim. Sonra gitmemek için ağlamıştım ve gitmemiştim. Ana sınıfındayken herkesin doğum günü oluyordu. Bir sürü bir sürü hediyeler falan alıyorduk. Benim doğum günüm 17 Ağustos'ta olduğu için hani tatile denk geliyordu. Öğretmenlerle konuşup hafta içi okulun olduğu bir gün yapmak istemiştik. Pasta seçiyordum ve 7 katlı bir düğün pastası seçmiştim. Bana almayacaklarını söylemişlerdi ve ağlamıştım. Küçükken babamın telefonunu gizlice kaçırıp ablamla kendi çapımızda filmler çekerdik. Küçükken ablam beni çok ama çok sinirlendirmişti ve önümüzde bir tabak duruyordu. O tabağı alıp ablama fırlatmıştım. Allah'tan ayağına gelmişti, ayağında kırılmıştı tabak. Yine küçükken havuza ayağımı sokarken düşmüştüm. Eskiden biraz fazla titizdim ve havuzda elbisemi yıkıyordum. Tabii kimse yanımda değildi. Meğersem herkes beni arıyormuş ama ben elbisemi yıkıyordum. Son olarak da makyaj yapmaktan çok makyaj malzemelerini almayı severim.